Geldik. Ne yapacağız? Burada zıplayacağız. Topu yukarı kaldırdık. Top yukarıda. Zıpla. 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 Eskişehir'deki down sendromlu sporcuları bakarak milli takıma sporcu yetiştirmek için ESKA Spor Kulübü ile birlikte bir dayanışma içindeyiz. Şu anda da 7 kişilik toplamda 12 kişiden oluşan bugün 7 kişi de gelen özel eğitim antrenmanımızla birlikteyiz. Özel eğitimde spor çok önemli. Motivasyon ve özgüven, sosyal becerilerin kanıtlanabilir olması ve devamlı sürekliliğin olması için otizm, down sendrom, spektrum bozukluğu olan sporcularımızla birlikte burada temel hareket eğitimleri yapıyoruz. Ve basketbol branşına özgü profesyonelleşmeye dayalı milli takıma kadar uzanan bir antrenman metodumuz var. Burada 7 kişilik bir antrenör kadromuzla birlikte antrenmanlarımız devam ediyor. Özel eğitimde en önemli unsurlardan bir tanesi de sporcularımızla ilk başta birebir antrenmanlar yapıyoruz. Sonra ikişerli, üçerli sporcunun durumuna göre, özelliğine göre birerli, ikişerli, üçerli en sonunda gördüğünüz bir yıl sonra oluşturduğumuz bir gruptan bahsediyoruz. Bir özel sporcu ilk başta birebir antrenmanlarla antrene edilir. Temel hareket eğitimi alınır. En sonunda sosyalleşmesinin en uç noktası da burada görmüş olduğumuz grup antrenmanlarına devam ederek hareket basketbol uzmanlığına kadar devam eder. Antrenmanlarımız planlı bir şekilde yapılmaktadır. Günlük, haftalık, aylık, yıllık ve 2 yıllık plan doğrultusunda yapılır. Cumartesi, pazar günleri grup antrenmanlarımız olur. Hafta içi 2 günde birebir derslerimiz olur. Sporcularımızın özelliğine göre, var olan geliştirmesini istediğimiz hareketlerine göre de antrenman plan programımız antrenörlerimiz tarafından oluşturulur. Mutlu sporcular yetiştirmek istiyoruz. Her fırsat eşitliği ilkesiyle her bireyin, her kişinin spor yapma hakkı vardır. Biz de burada hem gönüllü anlamda hem de ESKA Spor Kulübü ile birlikte bireylerin spor yapması için bir zemin hazırlıyoruz. Burada önemli olan gelen sporcuların mutlu olması, bir aktiviteyi bir antrenörle, arkadaşlarıyla birlikte keyifli zaman geçirmesi. Sporu biz araç olarak kullanıyoruz. Önemli olan kişinin, bireyin buraya geldiğinde basketbol topu, voleybol topu, tenis topu, herhangi bir sporla ilgili yaptığı her antrenman onun kişisel gelişimine bir katkıda bulunuyor. Ve bizlerin en büyük isteği de mutlu sporcular yetiştirmek.
Yunus Arda 12 yaşında. Özel Eğitim Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisi.
3 yaşından beri Eskişehir'deyiz biz. Daha önce Kars'ta yaşıyorduk. Yunus Arda'nın eğitimi için özellikle Eskişehir'i tercih ettik. Eskişehir'in çünkü gerçekten özel eğitimin birçok alanında hem mental eğitim hem de spor ve vesaire diğer branşlarda da gerçekten ciddi katkı sağladığı için bu avantajlarından dolayı Eskişehir'i tercih ettik. Yunus Arda ESKA Spor'da hocalarımızla birlikte Ali İhsan hocamızın öncülüğünde özellikle 6 aydır antrenmanlarını yapıyor. 6 ay önce başladık. Genel olarak down sendromlu bireylerin kas gelişimiyle ilgili ciddi sıkıntıları, problemleri olabiliyor. Bu noktada özellikle son 6 ayda Yunus Arda'da ciddi anlamda aşama kat ettik. Yunus Arda tabiri caizse küçük dev adam. Normalde Down'lu bireyler biraz hani kısa boylu olurlar ama bu noktada günümüz şartlarında özellikle sporun da desteklemesiyle birlikte fiziksel özellikleri de yeterli hale gelebiliyor. Basketbolun bu noktada bize ciddi faydası var ve bu faydaları da 6 ay içerisinde gerçekten gördük. Özellikle kondisyon anlamında ki ilk başladığımızda 5 dakikayla 10 dakikayla sınırlıyken Yunus Arda'nın kondisyonu, koşma becerisi bu süre zarfında yarım saat 40 dakikaya kadar ulaşmış durumda. Geleceğe yönelik de özellikle son dönemde, son birkaç yıl içerisinde Özel Sporcular Federasyonu'nun kurulmasından sonra milli takımlar düzeyinde de bizim çocuklarımız kendilerini gösterme ve temsil kabiliyeti anlamında da ciddi anlamda faaliyet gösterme imkanına sahip oldular. Neden olmasın diyoruz. Hem kendilerini geliştirsinler, kendilerini yetiştirsinler, mutlu olsunlar. Çünkü onlar kazanma kaybetme hırsı olmadan mutlu olmayı, eğlenmeyi, eğlendirmeyi seven bireyler. Biz de bu noktada elimizden geldiği kadar destekliyoruz.
Seviyor musun antrenmanı? Çok mu seviyorsun? Harika. Birlikte basket atacağız değil mi? Maçlara da çıkacak mıyız? Harikasın. Çak bakalım bana bir. Aferin sana. Herkese bir el sallar mısın?